Kupanızı aldınız. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, biz yola çıkarken tabii ki hedefimiz şampiyonluk değildi. Genç çocuklarımızın daha çok müsabaka oynaması, U on yedide, U on sekizde oynayan futbolcularımızın daha çok tecrübe kazanmasıyla yola çıktık. Tabii skorlar bizi şampiyonluğa kadar getirdi. Tabii ki şampiyon olduğumuz için mutluyuz. Ee, hedefimiz birinci amatör kümede kalıcı olmak. Ee, amacımız da yine ikinci amatörde üç devre oynadığımız halde dokuz tane maçla ligi tamamlıyoruz. Ama birinci amatörde en az A ve B grubuna ayrıldığında kulüpler yedi yedi on dört takım olacak. E, çift devre oynarsa en az on iki maç oynayacak. Yani amacımız maç tecrübelerine tecrübe katmaktı. E, bu sene ilk defa biraz bir iki A B aldık aramıza. A B almamızın nedenleri de biraz daha çocuklarımıza tecrübelerinden, e, faydalanmaları için anlatsınlar, yaşasınlar, maçlarda da kardeşlerine sahip çıksınlar diye. Çok güzel bir, e, ortam yakaladık. Gerçekten o gelen üç tane büyük abimiz var. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Hiçbir para pul gözetmeksizin hatırımıza geldiler. E, onlara da tabii ki müteşekkiriz.
Kıbrıs ziyaretiniz oldu Cumhurbaşkanımıza Sayın. Onunla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi önce Kıbrıs'a gelmeden önce hemen kısa bir özet geçeyim. Biz iki bin on yedi yılında kurulduğumuzda dedik ki biz ilçemizin çocuklarına değer vereceğiz. Mümkün olduğu kadar içeride veya dışarıda, yani ilçemizde veya dışarıda Tavşanlı'yı çok güzel şekilde temsil edeceğiz. Tavşanlımızda alt tanesi olmak, yurt dışında uluslararası olmak üzere turnuva düzenledik. Ondan sonra yerel ve ulusal turnuvalar düzenledik. Çocuklarımız yine maç tecrübelerine tecrübe katsınlar diye. Ondan sonra başladık dışarıdaki turnuvalara gitmeye. Bu sene biraz daha çıtayı yükselttik ve Kıbrıs'ta dörtlü bir turnuva düzenlendi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliği kapsamında Şampiyonlar Kupası adı altında Lefkoşa'da yapılan bir turnuvaydı. Ona Gençlik Gücü, Küçük Kaymaklı Spor ve Dikmen Spor katılmıştı dörtlü turnuva. Bir de biz katılmıştık. Skorların yazılmadığı, her takımın şampiyon ilan edildiği bir turnuvaydı. Çocuklarımız e, en e, önce tabii ki güzel müsabakalar oynadılar ama ondan öncesi de ilk defa yurt dışına çıkma heyecanı yaşadılar. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı görme imkanını buldular. Onunla birlikte başlama vuruş yaptılar. Onlarla birlikte yemek yediler. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız bizi kendi e, köşkünde ağırladı. Bir ziyaretimiz oldu. Resmi ziyaret burada. Resmi ziyaret yaparken ilçemizden tabii ki ilçemizin sembolü olan Tavşanlı Belediyesi'nin de katkılarıyla e, leblebi sembolü olan tabaklarımızdan hediye ettik. Plaket hediye ettik. E, ilçemizi tanıttık. E, yani çok güzel bir e, ortam oldu. Hatta bu sene düzenleyeceğimiz turnuvada Kıbrıs olarak özellikle katılacaklarını söylediler. Daha sonraki turnuvalarda davet ettiler yine. Yani çocuklarımızın gelişimi açısından ilk defa uçağa bindiler. Yurt dışında neler gezecek, çıkarmanın yani savaşın ilk başladığı yeri gezdiler, gö-, gördüler. Girne Kalesi'ni gezdiler. Yani çok çok büyük tecrübelerle ve çok mutlu bir şekilde döndüler. Amacımız bundan sonra daha çok turnuvalara yine katılmak.
Temmuz ayındaki turnuva olacak abi. Ona ilgili neler?
Evet, Temmuz ayında da inşallah nasip olursa yine yedincisini düzenleyeceğimiz uluslararası turnuvamız olacak. Ona yine Kuzey Kıbrıs'tan Türk, e, Türkmenlerden oluşan bir takımımız var. Her sene katılan. İran'dan yine iki takımımız var. Dostimer ve Jahamax, o katılacak. Bu sene bir tane daha Kazakistan'dan Aktobe diye bir takımımız var. O da katılacak. Kıbrıs'tan Gençlik Gücü ve Küçük Kaymak'la katılacak. E, düşüncemiz tabii on on iki takımlı yapmak. Bu tabii yerel olmadığı için yerel takımlarımızı e, davet etmiyoruz. Ondan sonra yapacağımız yerel turnuvamızda da Kütahya çevresi ve ilçemizin takımlarıyla bir organizasyon daha yapacağız. Biz bunları yaparken de tabii yine de şunu söylüyoruz. Tavşanlı'nın burada tanıtımı için özellikle Göbel'de konaklama yaptırtıyoruz. Göbel'de hem belediyemiz para kazanmış oluyor konaklamalardan. Yemeklerimizi burada yiyoruz. Yine para kazanıyor. İlçemizdeki marketinden tutun da hediyelik eşyacıya kadar herkes alışveriş yaptığı için bir de Göbel'imizi tanıtmış oluyoruz. Güzel bir etkinlik oluyor. Bu vesileyle biz de mutlu oluyoruz tabii ki.
Peki spor adına yapmış olduğunuz bu çalışmalardan dolayı tebrik ederiz hocam. Teşekkür ederiz ayrıca.
Ben, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi günler.